Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. First Dwarf'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Benim robot niye hasar lan? Dur şunu tamir edek. Şimdi geçen bölümlerde artık burada yeni bir şeyler yapamıyoruz. O yüzden gidip yeni görevler alacağız. Şimdi haritada bir tane ruh vardı. Ruh neredeydi lan? Gölün orada mıydı o ruh? Lan şuralarda bir yerdeydi o. Şurada bir yerdeydi galiba. Oraya doğru bir gidelim. Bakalım o ruhu bulursak onun görevini bir yapmayı deneyelim. Başka görevler de olabilir. Burası bir daha mı açıldı lan? Ha yok, kapalı. Açık mı lan bu? Yok yok, kapalı, tamam. Şurada bir mağara varmış. Bizim köyün dibinde. Şurayı bir ben bir çekicim elimde mi elimde. Çekici de hiç test etmedik. Test ederiz. Yavaş yavaş. Yat ulan aşağı. Yalnız bak bu çok az enerji yiyor ha. Savaş aleti diye mi acaba? Ya da yeşil şeye denk getirirsem, ya beyaz şeye denk getirirsem daha doğrusu. Ha, bu tam zamanda peri yapmak lazım. Şu beyaz çubuğa denk getirince enerji gitmiyormuş. Güzel, burayı da kapattık. İyi oldu. Bizim base'e kesin buradan geliyordu bu çakallar saldırmaya. Bu ne? Kırmızı bitki boyası. Ver bakayım. Bura ne lan böyle? Baya böyle mühürlenmiş bir kapı gibi böyle bir. Gerçi kapı değil de parça parça. Duvar gibi daha çok. Oranın içinde bir şey vardır kesin. O ne? Elinde çiçek var. Bak bu da antik yenileme şeylerini de açamadık. Oydo. Bura nereye gidiyor? Ben buraya bakarım. Ben girebiliyor muyum? Ha ben de giremiyormuşum lan buraya. Burası kesin şey o zaman lan. Düşman şeyi. Yuvası. Görevle bağlantılı falan olma ihtimali var mı? Var. Neyse biz bir gezelim bakalım adayı. Şimdi o ruh neredeydi acaba? Gölün etrafında bir yerdeydi diye hatırlıyorum ama. O ne? Lan it.
Koş lan. Çakala bak ya, koştu geldi bir yerden. Robotumuzu tamir edelim. Ben buraya gelmedim mi daha önce? Geldim. Aa, ben buraya gelmedim. Harbiden ben buraya gelmedim. Aha, aha sandık var. Sandığı aç bakayım. Dişli mi çıktı lan? Lan çıka çıka dişli mi çıktı gerçekten ya? Sanki şuradan bir yere gidilecek gibi ama yok yok gidilmiyor. O ne aşağıda lan? Ben buralarını gezmedim adanın ha. Orada bir mevzu var. Orada bir sıkıntılı bir şeyler var. O tarafa gideriz birazdan. Ya da direkt oraya mı gitsek? Bu ne? Eski yön metni.
When I was just a wee boy, Father would tell me bedtime stories of great cities where huge machines walked the streets, buildings hovered in the sky, and forges never slept, each the size of our village. I thought they were just bedtime stories.
Gerçek miymiş?
Maybe looking at the ruins of a city like this.
Burayı kapatmışım. Tamam, bu gölün yanındaki şey. Tamam, buralarda gezdik zaten. O ruh, aha ruhu gördüm orada. Tamam, buraya geldiydik en son. Doğru, şu şeyleri falan bağladık, çalıştırdık. Ruh burada. Bakalım ruh bize ne anlatacak? Şairin ruhu. Aktifleştir bakalım görevi.
Light has returned.
Işık geri dön diyor. Senin zamanın duvarının ötesinde hissedebiliyorum.
Sense you through the wall of time.
Lovely. Can you hear me as well?
Allah Allah. <laughs>
A whisper from the future. The words die in the wind.
Our airship has crashed.
The icy mountain peaks are jubilant as ever.
Ceplerimiz düştü diyor.
Why should they mourn a bird that has lost its wings?
Şu arkamdaki şeyden bahsettin ablacığım.
Thank you, Ghost. I think I understand you.
Well, I don't, but don't mind me.
Ne oldu? Bu muydu bunun şeyi? Görev değil mi oğlum bu? Dur bakayım. Görev vermiyor bana. Harbi görev vermiyormuş lan. Bu kirli şey için kimya istasyonu kilidini açamadık. Bir şunu yapamadım yani. Şunu yapsam iş çözeceğiz de.
Kimya istasyonunun kilidini açamadık maalesef. O yüzden geziyorum zaten şu an. Başka görev bir şey bulur da bir yerden ilerlersek diye. G2 geliştirme puanı onu lan. Ha, bu alınmıyor. G2 geliştirme puanı lazım. Onu açmak için. Gerçi şu an bende zaten kaç puanım var ki? Bir puanımız var. G2 geliştirme puanı lazım şunu açmak için ama teknoloji puanı 1 diyor. Ana üssü çeşitli karışımlar yapma imkanı sağlayan eklenti. Tam da aslanım açılmıyor işte. Sıkıntı orada. Bunu buradan böyle açtık. Ulan erken erişim diye mi diyeceğim? Gerçi erken erişimden olsa burası hiç olmaz zaten. Bak şu aşağısı yok. Tamam onu anladık. Şunu niye açamıyoruz? Ne bileyim yani şey de yapılmıyor. Neyse bakacağız. Yuvam var lan burada. Ha burayı kapatmışım ya. Yapma. Sıkıştım. Bak lan. Dur dur. Bir saniye abicim, onun ilacı bende. Tamam. Gölün etrafından kesin şimdi gene yaratık çıkıp saldıracak. Bu taraf değil, az önceki yere ben bir gitmek istiyorum ya. Dur bakayım. O arka tarafta bir şeyler vardı. O arkaya bir dolanayım. Şairin ruhu da bir şey yapmıyormuş ben. Görev merev verir sandıydım. Bu ne? Ha bir de burada kuş var. Bunu da inip sevmiş miydim? Neydi bu? Dur bakayım. Okşa diyor da okşayamıyoruz bunu. Sevemiyoruz. Niyeyse. Dur lan. Gidin bakayım şu arka tarafta bir şeyler vardı. O tarafa bir gidelim. Oraya da gitmedik. Hayır şu an yapabildiğim başka görev de yok. Şeyi deneyeceğim işte hani teknoloji puanım bir tane daha olursa belki öyle açılıyordur diye. Yalnız mor ışıklar çıkmaya başladı etrafımızda, bizim köye de alıyorlar şu an. Kesin. De köy kendini savunur herhalde ya. En kötü ihtimal gider bir daha yaparız. Bir şey olmaz. Şura nereye çıkıyor? Dur bakalım.
There are Escoim ruins in the north, but few and far between. And here.
The north was just a distant outpost of a great empire. It seems these ruins are much closer to the center.
Aha, karanlık taş buldum lan. İyi de biz karanlık taşı kullanmıyoruz ki. Oo, oradan bir gideriz. Dur şurada da bir şey var. Ha, burada kaynak var. Ha, direkt buraya mana çıkarabiliyor mu ben buradan? Aa, direkt yerden de çekebiliyormuşuz. İyi lan. Ben sadece bizim o şeyi, makineyi kurunca çekebiliyoruz sandım. Şuradan bir gireyim bakayım, şu yolu bir takip edelim. Nereye gidiyor burası? Gene aşağı götürüyor gibi beni ama. Yok, bir yeraltı şehrine falan indik galiba. Bir şey var mı buralarda? Var yerde. O ne? O ne o? Eskiyom teknoloji de ne aldığımı bilmiyorum teknoloji olarak. Teknoloji aldık ama. Yeni bir şeyler yapmayı öğrenmiş olabiliriz. Bir base'e döner bakarız. Burada taş rezervi falan var. Bu ne? Şurada bir kol var. O kol bu kapıyı mı açacak lan yoksa? Gerçi burası kapı değildi tam olarak ama. Şunu çekemiyorum şu an. İnsanken mi çekiliyordu bu? Ya da şundan dolayı mı? Dur şunu bir kırayım bakayım. Yok, bu çekilmiyor. Ya bana bir görevle falan geleceğiz. Aa, çekiliyormuş lan. Harbi kapıymış ha. E iyi de ne işe yarıyor ki bu kapı? Açtık bunu. Buradan artık daha rahat mı geçiş yapacağız? O mu yani olay? Olabilir. O karşıda bir düşman şeyi var gibi ama orası neresi tam olarak? Orada haritada öyle bir yer gözükmüyor. Ben oraya gitmem o zaman haritada gözükmüyorsa. Bizim base'e bir döneyim bakayım ben. Bizim base'i söktüler mi ya? Bak mor yıldırımlar falan çakıyor çünkü. Mor ışık varsa bir dalıyor olabilirler bizim base'e. Bir yer yanıyor gibi sanki orada ama. Evet, buranın gene anasını bellemişler.
Tamir edelim base'imizi. Şu karşısı kapalı mıydı lan şurası? Oradan yaratık çıkıyor ya. Dur bakayım ben orayı bir kapatayım da geleyim. Orayı nasıl kapatmamışım lan ben? Harbi kapatmamışız ha burayı. Görmedim. Görmemişim. Bu hangisi bu? Van Göl canavarı tipli olanlardan. Yat lan aşağı. Eşek. Tamam. Bunu da kapattık. Daha burada çoktur bunlardan. Gideyim şu base'i ben bir onarayım da. Base'e full duvar atsam aslında bu kadar hasar yemez bunlar da. Alan çok geniş. Tamam, bunu onardık. Full hasar yememiş. Burayı onaralım. Şimdi şu kimya istasyonu kilidini hala açamadık. Bilmiyorum niye açamadığımı. Bu hasarlı değil. Şu taraftan gelmiş gibiler. Bak oradaki binalar çok hasar yemiş çünkü. Bunda hiç hasar bile yok. Bunda da hasar yok. Dur lan. Dur oğlum. Baksana şu evin birini sökmüşler komple. İki tane daha vursalar gidecekmiş ev. Kuyuda var mı hasar? Kuyuyu ellememişler. Baksana evi sökmüş adamlar komple. Şimdi buradan ben bir teknoloji falan aldıydım. Burada açılan bir şey var mı? Yok. Şu baca ne işe yarıyor? Kömür ocağı inşa projesi. Atölyeler, mekanizmalar veya diğer binaların inşası için faydalı. Doğrudur.
Doğrudur da biz açacağımız binayı dur bakayım. Biz açacağımız binayı açamadık ki. Onu bir açaydık zaten. Şunu bir açsak bütün iş çözecek. Simya şeyini açamıyoruz. Şuradan mı ilerlemek lazım diyeceğim. Hiçbir şey açamıyoruz şu an. Topluluk kulübesi çart çurt falan. Hani bir şey de yazmıyor. Bunda 3 nokta var zaten. Bu ne diyor? Mek için özel hol yerli konuşamadım. Yerleştirme yeteneği ekler. Cüce savaş mek bacaları planını açar diyor. Simya istasyonu eklentisi. Ana üssü çeşitli karışımlar yapma imkanı sağlayan eklenti. Ya bunu şuraya falan ekleyecek muhtemelen yanına. Ya da şu arkaya ekleyecek. Ya da içine mi artık bilmiyorum. Ama ben onun kilidini açamıyorum. Sıkıntı orada. Hayır, gidip ana adadan açacağız diyeceğim. İlk adadan. Orada geliştirme şeyi vardı ya, istasyonu. Orada da öyle bir şey yok. Teknoloji araştırma istasyonu ne öyle bir şeydi. Bir gideyim tekrar ben oraya da. Bir bakalım. Belki yolda bir farklı bir şey de görürsek. Yuva falan görürsem onu da kapatırım. Ben doğru mu gidiyorum şu an? Tam doğru gitmiyoruz. Biraz şöyle gideceğiz şu tarafa doğru. Böyle duvarla kapattık. Zıplayamadım da neyse. Şuradan dolanayım bari. Manayı boş harcamayalım. Fösüllü robot dur. Buranın çıkışı neredeydi ya? Neyse dur zıplarız ya. İşte buradaki bu ocağı mocağı da çalıştıracağız da. Hepsi için önce o su işini bir halletmemiz lazım bizim. Onun için de o araştırmayı yapmam lazım ki orada gölü iyileştirecek iksir tarzı bir şey yapacağız. Göl iyileşince her şey çözülecek zaten. Ben oraya hiç gitmedim ha. Oraya bakmak lazım. Neyse köye geldik şimdi dur. Şuraya bir bakalım, şurada işimizi bir halledelim de. Bir şey yapabilirsek tabii. Burada zaten tehdit kalmadı. Bu adayı komple temizledik. Yaratıklardan. Hepsinin şeyini kapattık. Buraya hiçbir şey olmaz. Şimdi asıl olay bu araştırma merkezi. Buradan normalde benim şunu açıyor olmam lazım ama açamıyoruz.
Ben öküzüm ya. 25 tane demir lazım. Ben harbi öküzüm ya. <laughs> Ya geliştirmesi varmış. Ben daha da bir şey demiyorum. Neyse. Görmedim ama. Harbi görmedim yani hiç. Fark etmedim de. Orayı geliştirince şimdi muhtemelen şey olur direkt. Robotu da bir onarabilir miyiz? Hoplayıp zıplarken şey yaptık biraz. Bunun böyle bir fall damage azaltan veya sıfırlayan bir geliştirmesi olması lazım bu robotun. Kesin vardır da. İleride çıkar. Geliştir abicim şurayı. Tamam mıyız? Geliştiriyor şu an. Oo, bu biraz uzun sürecek. Ben bir manamı doldurayım o esnada. Boş gezmeyelim. Oyun 10 numara bu arada. Ben oyunu çok sevdim. Ya full sürüme kadar ne eklerler bilmiyorum. Yani haritada şurada, şu ada dışında şurada hayvan gibi bir ada var. Çok aşırı büyük bir ada. Burası şu an sisli, bulutlu gözüküyor. Ya bence burası şu an erken erişimde açık değildir. Ya da buranın görevini tamamlayınca da açılabilir, bilmiyorum. Bence açık değildir. Açıksa çok iyi. Yani çok iyi, daha ne olsun. Çünkü bu ada bile çok büyük. Bu ada bunun 3 katı falan. Bakacağız. Hocam bunu ben bir el atsam hızlandıramaz mıyız? Makinenin şey yapımını. O ne lan? Ne spawn oldu lan oraya? Nasıl oldu? Ağaç açıldı burada. Nasıl oluyor? Bir saniye. Aleti değiş. Çekice geç. Ben geliştirme yapıyorum diye mi oldu lan bu? Lan köye gidiyor eşek herife bak. Gel lan buraya. Çakala bak lan sen. Baba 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 baba. Benim aleti kıracak bak. Oğlum orada kule var arkanda zaten öküz. Ölmedi mi lan o? Ha, öldü. Çakallara bak. Bunu geliştiriyoruz diye mi spawn oldu lan onlar? Ağaç açıldı oğlum orada. O ağacı ben kapattıydım sanki. Ya da bu ağaç hiç açılmamıştı. Bunlar böyle zamanla kendi kendine mi açılıyor acaba? Harbi açıldı bak burası. Vay çakallar vay.
Burayı da mühürledik. Bu ağaçlar normal bir ağaçtı bak bu ha. Zamanla demek ki böyle sürekli yeni şeyler açılıyor. Lan bütün yuvaları kapattık tekrar da. Vay şakallar. Ya da kapattığım ağaç da tekrar açılmış olabilir. Emin değilim. Mağaralar açılmaz muhtemelen de o şeyler açılıyor olabilir. Ama mekanı geliştirdik. Heh sonunda ya. Şunu açacağız ya. Şu kadar ya. Bir puanım daha var. Şunu mu açsam? Özel mekanik hol çerçevesi. Bak ayak şeyi var burada. Özel çerçeve ayakları. Meke özel bacaklar monte etme yeteneği ekler. Cüce savaş mek bacakları için planın kilidini açar. Bak biz şu an normal mek şeyleri yapıyoruz. Özel kol iskeleti işte itici falan. Bunun bir de savaş versiyonu var bak. Savaş mek bacakları falan. Bak bu da diyor savaş mek bacaklarının kilidini açar. Cüce savaş mek kolları için taslak kilidi açar falan. Onlar ileride gelecek muhtemelen. Şimdi. Görev icabı bir şey gerekir mi acaba? Bir dursun o puan. Bir dursun. Şuraya hemen ana base'e şey yapalım da. Kimya istasyonu ne tarafına yapacağız bunun? Buraya. Mutfak inşa et. Ne eksik? Demir eksik. 30 tane demir istiyormuş. Kasarız demir. Demir madenini de dur o değil. Demir madenini de açamadık ki daha. Onu açsaydık şuraya en azından bir demir madeni atardık. Kır lan kır. Daha 30 tane lazım. Bir de dişli lazımmış. Şimdi bir daha demir toplayacağız o zaman. Dişlim vardı sanki benim ya. Bir tane daha bir yapsın bakayım da. Dişli kaç tane lazım oğlum? Tamam dişliyi de hallettik. Demir lazım sadece. Yap bakalım mutfağa. Geldi kuzgun. Tamam. Aa, ejderhayla mı yapacağız bunu? Niye lan? <laughs> Simyadan ejderha mı anlıyor? Mutfağa bir gir bakalım şimdi. Ne oldu? Hiçbir şey eklenmemiş ki oğlum buraya. Dur lan ben yanlış yere mi girdim? Ne diyor görevde? Atölyede bir sulama kabı yap. Ay anasını demirini. Neye demirmiş be? Gel bakayım. Şuradan ben birazcık bir 100 demir kasayım da. Bu habire lazım olacak belli oldu. Biraz demir kasayım da dursun bari.
Tamam, o sulama kabıyla şey mi yapacağız acaba? Nehri sulayacak halimiz yok herhalde. Ya da sulama kabı yapıp içine böyle bir iksir tarzı böyle bir işte yani nehri şey nehir diyorum. Gölü düzeltecek bir karışım yapıp onu dökecek olabiliriz. De niye sulama kabı lazım? Gerçi neye dolduracağız? 1.1K odun 616 taş olmuş. Demiri yok ama. Tamam, yeter 70 taneye. Yap bir sulama kabı bakalım. Sulama kabı yapıldı. Alalım sulama kabını. Aldık. Başka ne lazım? Tayin temizleme iksiri uygula. Nereye? Kirleti temizleme iksiri var. Tayin temizleme iksiri ne abicim ben? Bunu bir yapayım bakayım, bir tane de dursun. Göle dökeceğiz galiba gidip bunu ya. Görevde ne diyor? Aynen öyle. Gidip göle dökeceğiz bunu. Hadi gidelim. Aç bakalım kapıyı. Oğlum kendinize dikkat edin. Ben sonra gene gelirim. Hadi bakalım. Şimdi burada kaynaklarda demir madeni yok değil mi hala? Yok. Neyse tamam. Öbür tarafta bu araştırma tezgahını falan da yapamıyoruz. Bayağı mana harcadık. Neyse bir şey olmaz. Bizim base'den hortumlarız. Ya da yol üstünden bir yerden. Şu tarafa bakmadım. Şurayı merak ettim. Şuraya bakacağım. Atla aşağı. Burada çalışmalar falan filan var. Planlar falan. Başka da bir şey yokmuş. Şurada 2 dakika bir atla da robotu bir tamir edek. Tamir et bakalım. Tamam. Yolda bir yerde de mana buluruz. Ben direkt göle doğru gidiyorum şurada.
Aşağıda mana varmış da neyse. Ha, şeye dökeceğiz biz. Şelalenin oraya dökeceğiz. Göle değil lan. Şuraya dökeceğiz biz şeyi. Şuradan zıplasam karşıya varır mıyım? Çok zıplayacağım gibi ya. Ananı avradını. Yarı canı gidecek robotun şimdi. Çok gitti harbiden. Bir tık fazla gitti. Ne var lan aşağıda? Gene o köpke mi o? Saldıran mı? Aa, kötü baykuş. Kirli baykuş. Ben köpek sandım onu. Yine saldıran köpekten. Bu olabilir mi? Ya bu da saldırmıyor gerçi. Dur. Şuradan dökeceğiz şimdi. Kullan. Ha, suladık şeyi. Gölü. Gölü iyileşti. Vay anasını be. Harbi gölü iyileştirdik. İyi, artık burada yaratık spawn olmaz habire.
The lake is healed.
Good.
Ragna şifalanmış büyük gölde yüzebilir diyor. Aha, bizim ejderhayı yüzdürüp burada item bulacağız.
To bring the ship ravens, we need to find the ravens so we can send them the message.
Dişli şarkların neyin engellediğini kontrol edeceğiz.
Ravens like high places. We should look for them in the mountains.
Ablacığım bir saniye bakacağım da bir robotu bir onarayım. Biz şimdi burada yukarıda mekanizmayı çalıştırmaya çalışınca dişliler takılmıştı. Biz de neyin takıldığına bakmak için göle girecektik ama zehirliydi. Gölü temizledik, artık girebiliriz. Ama önümüzdeki bölüme gireriz artık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.